Doğurgadak'ta Asma Mahallesi'ndeyiz. Dün akşam bu bölgede heyelan yaşandı tek katlı evlerinin çökmesiyle bir anne ve oğun toprak altında kaldılar. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Zonguldak Milletvekili Deniz Yavuz Yılmaz, Asma Mahallesi'nde yaşanan heyelan faciası ile ilgili önemli açıklamalarda bulundu. İki vatandaşın hayatını kaybettiği ve 21 vatandaşın yaralandığı olayların hatalar zinciri şeklinde gerçekleştiğini aktaran Yavuz Yılmaz, heyelan yaşanan tepenin üstünde bulunan istinat duvarının yanlış şekilde inşa edildiğini, duvarda su tahliye sisteminin bulunmadığını, duvarın duvarın temel betonun zayıf ve zemine kazık çakılmadan yapıldığını, bu nedenle de biriken suya dayanamayarak parçalandığını ifade etti. Onları kurtarmak için bölgeye giden arama kurtarma ekipleri ve orada bulunan vatandaşlar da ikinci bir heyelanın olmasıyla yine toprak altında kaldılar. Daha büyük bir facianın da eşiğinden dönüldü. Heyelanı tetikleyen en önemli etkenlerden biri heyelan yaşanan tepenin üzerinde yapımına başlanan yol bu yol için yapılan istinat duvarının temeli çok ince ve istinat duvarında barbakan adı verilen yani duvarın bir tarafında biriken suları diğer tarafına aktarması gereken boru tahliye sistemi yapılmadığı için burada biriken ve baskı yapan su ile birlikte İstinat duvarı temeli ile birlikte koparak arama kurtarma çalışması yapan ekiplerin üzerine geliyor. Aynı zamanda iş makineleri toprağa gömülüyor. Biraz önce burada jandarma arama kurtarma köpeği ile birlikte buradaki çamur ve toprağın altında bir başka vatandaşın kalıp kalmadığı yönünde son bir incelemede yaptı. Mahalle halkı ile yaptığı görüşmelerden edindiği bilgilere göre Heylan'da hayatını kaybedenlerden Said Çakır'ın olaydan 15 gün önce Heylan tehlikesi konusunda yetkilileri uyardığını ve yardım istediğini ancak bölgede gerekli tedbirlerin alınmadığını söyleyen Genel Başkan Yardımcısı Yavuz Yılmaz olaydaki ihmal iddialarına dikkat çekti. Kurtarma operasyonunun doğru yönetilmemesi nedeniyle ikinci bir facianın kıyısından dönüldüğünü ve arama kurtarma ekiplerinin hayatlarının büyük bir tehlikeye sokulduğunu belirten Yavuz Yılmaz. Yine ekiplerin üstün gayret sayesinde facianın büyümesinin önüne geçildiğini altını çizdi. Arama kurtarma faaliyetleri için bölgeye giden ekiplerse daha büyük bir facianın eşiğinden döndü. Çünkü zifiri karanlıkta yeterince aydınlatma yapılmadan, Yoğun yağış altında gerekli güvenlik tedbirleri alınmadan başlatılan bu çalışmalarda tepenin heyelanın olduğu yerin hemen üzerinde yapımına başlanan bir mahalle yolunun istinat duvarının parçalanarak kopması ve ikinci bir heyelanla birlikte çalışma yapan insanların üzerine gelmesiyle birlikte 21 vatandaşımız toprak altında kaldı.